Yine bir programla birlikteyiz. Hemen başlayalım hocam. Kader nedir diye bir sualle, <laughs> zor bir sualle başlayalım hocam.
İmanın altı şartından biridir. Evet. Biz kadere iman ederiz ama kaderci değiliz. Kaderci olmak başka bir şeydir.
Farkı nedir hocam?
Kadere iman etmek başka bir şeydir. Kader, Allahu Teala'nın izni olmadan bir yaprağın bile yerinden kıpırdamayacağı şuurunda olmaktır. Böyleyken yine de sorumluluğumuz vardır. Allah'ın hikmetine dahildir. Meşhur bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurur ki, üç şeyi düşünmeyin başaramazsınız. Hadis. Bir, Cenab-ı Hakk'ın zatını düşünmeyin, başaramazsınız. Aklınıza ne gelirse o değildir. İki, ruh meselesini düşünmeyin, başaramazsınız çünkü ayet vardır. İnsanlar ondan çok az şey bilecektir.
Evet.
Ve üç, kader mevzuna iman edin ama mekanizmasını öğrenmeye çalışmayın, başaramazsınız.